Avrupa ülkelerinde bir aracın kayıtlı olduğu ülkenin kısaltması plakanın hangi tarafında bulunur? A. Sağında, B. Solunda, C. Altında.
Yani bu soruda sağında ya da solunda diye düşünüyorum ama emin de olamadım şimdi.
Bir gözünüzde canlandırın plakayı.
Ya, yani plakalar genelde sağ tarafında daha çok olur. O zaman solda bir boşluk kalıyor. Solda olması gerekir diye düşünüyorum ama ben hocamızdan yardım alayım.
Peki dönelim Tufan Hoca'ya.
Evet. Türkiye'de Avrupa standartlarını uyguladığı için biz de plakalarda sağda bulundurmuyoruz. A şıkkını eliyorum.
Teşekkürler hocam.
O zaman ben solunda diyeyim.
B şıkkı onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.